Evet Aslan, bugün ne videosu çekiyoruz seninle?
Pijama maskeliler.
Pijamaskeliler videosu çekiyoruz.
Ay düştü bak.
Bugün bugün pijamaskelilerin hepsini tanıyacağız değil mi Aslan?
Bun, ama bunlar duyuyor.
Evet, onlar Junior.
Evet.
Bize pijamaskelilerin adlarını söyleyeceksin ve görevlerini söyleyeceksin. Hazırsan başlayalım mı?
Evet.
Hadi başlıyoruz.
Bu bunları böyle sert dövüyor. Bu da ona ufak.
Ee, sen sen her gün bu pijamaskelileri izliyorsun çizgi filmlerini değil mi Aslan? Bunların adlarını ve bizi görevlerini anlatabilir misin?
Evet. Baba bir tane onu bir baykuş kız dün sene biz baykuş
Baykuş Kız hangisi? Bize Baykuş Kız'ı gösterir misin? Baykuş Kız kırmızı olan mı?
baykuş kızı ben izlemiştim ama sonra kızlar uyuyordu, sonra bir ay kızı geldi, onu uyandırdı.
Evet. Hmm. Aslında bu Pijamaskeliler e, çizgi filmini ben anlatayım mı kısaca? Sen, sen ve arkadaşlarını öğren. Aslında Pijamaskelilerin gündüz yaşarkenki adları Aslan, Connor, Amaya ve Greg'miş, biliyor musun?
Baba da biliyorum.
Pijamaskelilerin adları Connor, Amaya ve Greg'miş. Bunlar üç tane e, arkadaşmış. Gece olunca bunlar e, kedi çocuk, baykuş kız ve kertenkelelere dönüşüyorlarmış Aslan. Biliyordun sen bunu değil mi?
Bunlar bunlar da
Connor'un adı e, akşam kedi çocuk oluyormuş. Connor akşamları kedi çocuk oluyormuş Aslan. E, Amaya baykuş kız oluyormuş. Greg de kertenkele oluyormuş. Bunların hepsini bize bir anlatır mısın? Hangisi hangisi oluyor? Baştan başlayabilirsin.
hmm, bunlar.
Hangisi? Evet. Onun adı ne?
Baba ben en çok kedi çocuk seviyorum.
Tamam. Onun adı kedi çocuk mu?
Evet.
Kedi çocuk iyi mi kötü mü?
İyi.
İyi değil mi?
Evet.
Kedi çocuk ne yapıyor? Kedi çocuğun görevi ne? Bize gösterir misin bir de onu?
Böyle kedi zilli koşuyor.
Kedi hızıyla koşuyor.
Kedi kedi çocuk zilli.
Kedi çocuk hızıyla koşuyor. Mavi olan kedi çocuk.
Evet. Bu da kedi çocuk.
Evet, onların ikisi de aynı. Peki yeşil olanın adı ne Aslan?
Kertenkele.
Yeşil olan
Kertenkele.
kertenkeleyi de bize bir gösterir misin? Yeşil olan da kertenkele, değil mi? Kertenkelenin görevi ne Aslan?
Bu da böyle Bize Maxiler diye bunun bir tuzağı var.
Hmm.
Sana göstereyim.
Tamam.
Bak burada tuzakları.
O pijamaskelilerin tuzaklarını mı yapıyor bu?
Ama bunların tuzakları.
Hı hı. Kırmızı olanın adı neydi? Onu da söyler misin?
Baykuş kız.
Onu da bize bir gösterir misin? Evet, kırmızı olan da baykuş kız. Peki burada iki tane de beyaz, bir tane beyaz önlüklü, bir tane de beyaz saçlı var. Onlar ne? Şu mesela en baştakinin adını bize söyler misin?
Onlar kötü. Yemiyor.
Bu Romeo mu? Romeo iyi mi kötü mü?
Kötü.
Romeo kötü. Ne yapıyor bu Romeo?
Babasını da al. Al.
Hı hı. Romeo ne yapıyor?
O, onlar, o sen.
Tamam, bu ben miyim?
Evet.
<laughs>
Bu da, bu da sen. Bu da anneanne.
Bunun bunun adı bunun adı ne Aslan?
Kötü şey. Ay kızı.
Bu da Ay Kızı. Ee, bu iyi mi kötü mü?
Bu kötü.
Ay Kızı, Ay Kızı ve Romeo kötü mü?
Baba bu, bu, bu iyi değil. Bu şey.
Ama ama o pijamaskeliler değil. O Super Mario. Onu şimdi tanıtmamıza gerek yok. Aslan, e, Romeo ve
Bu bunu koyuyor.
Romeo ve Ay Kızı kötü değil mi? Peki bunlar ne yapıyorlar kötülük olarak pijamaskellere?
Kötü.
Anlatır mısın bize?
Bize maçlar kazanıyor.
Pijamaskeliler kazanıyor hep değil mi? Peki ne yapıyorlar bunlar kötülük olarak?
Kötü yaparlar.
Hep böyle çirkin şeyler mi yapıyorlar?
Evet. Böyle
Mesela ne, mesela izlediğin bir çizgi filmden bize anlatır mısın ne, ne yapıyorlar?
bak şimdi. Baba şimdi bak.
Bize bir anlatır mısın? Bunlar bunlar nasıl nasıl bir kötülük yapıyorlar?
Şimdi, baba, baba şimdi bak. Bir zaman akşeliler.
Böyle mi yapıyorlar çizgi filmde? Peki burada bu mavinin adı neydi Aslan?
Ya.
Bu mavi, mavi pijamaskelerin adı neydi?
Onu döveceğim ben.
Aa, bir dakika. Bunun adı neydi Aslan?
Niza.
Ha?
Geze Niza'sı.
Gece ninjası, gündüz gündüzdeki adı ne bunun? Aslan bunun. Ya yani kedi çocuk gece gece ninjası mı oluyor?
Kedi çocuk. Hayır yok.
Ne oluyor?
Kedi çocuk oluyor.
Kedi çocuk oluyor geceleri.
Şimdi döveceğim.
Geceleri buna mı dönüşüyor Aslan?
Şimdi döveceğim.
Öyle mi öyle mi yapı savaşıyor kötülerle?
Evet.
Ben bu Romeo ile Ay Kızı'nı tam anlamadım ama bunlar bunların görevleri ne tam olarak Aslan?
Onlar kötü yapıyorlar.
Kötü kötü karakter mi bunlar?
Bu kedi çocuk tekme atıyor.
Tekme mi atıyor? Bize bir tane bunların bir çizgi filmini anlatır mısın? Ne yapıyorlar bunlar?
Ya da atmayacağım.
Çizgi filminde bunlar ne yapıyordu?
Ya anlatmayacağım.
Ama tanıtıyoruz ya.
Ama ben bilmiyorum onu.
Ama hep bunları izliyoruz biz.
Ya baba bir dakika kedi çocuk tuttu.
Tamam, burada koydum. Bir tane çizgi filmlerini bize anlatır mısın? Ne yapıyorlar?
Hı.
Ay kızı ne yapıyor mesela kötülük olarak?
Hı. Seni sevmiyorum. Git. Tamam. Yoksa seni kak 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 kak.
Aslan, şimdi arkadaşlarına pijama askerlerinin isimlerini bir tekrar en baştan sayar mısın?
Tamam. Bu kedi bu da.
Ma ama bir dakika yavaş. Mavi olanın adı neydi?
Kedi tut.
Kedi çocuk. Yeşil olanın adı neydi?
Yok öyle bunu sormasın.
Tamam, o, bu da mavi ya. Onun için bu da kedi çocuk, bu da kedi çocuk. Yeşil olanın adı neydi?
Kertenkele.
Yeşil kertenkele. Ee, bu beyaz saçlı olan
Ay kızı.
ay kızı. Bu beyaz önlüklü olan
Say yemeğe.
Romeo. Ee, bu da mavi gece ninjası oluyor değil mi?
Gece nizası.
Kırmızı olan hangisiydi?
Baykuş kız.
Baykuş kız, Baykı, baykuş kız. Sen en çok hangisini seviyorsun Aslan?
Ay. Bu.
Hangisiydi o?
Kedi çocuklar.
Sen kedi çocuk musun?
Evet.
Ezel hangisi buradan?
Bu.
Ezel kertenkele mi?
Bir kertenkele bir su, bir de su.
Ee, ben hangisiyim?
Bir de su.
Ben kötü karakter mi olduğumu? Anne hangisi?
Annesi bu.
Anne neydi o?
Bak sıkı.
Anne de baykuş kız mı?
Evet.
Tamam, hadi arkadaşlarına el salla bakalım.
Ya daha bir
Ha, anlat o zaman.
savaş.
Tamam. Arkadaşlarına el salla hadi bir kere.
Bir savaş.